Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Kabel markalı su buharıyla evi serinleten portatif klima veya vantilatör tanıtımı yapacağım. Şimdi kutuyu açıp cihazımızı dışarı çıkaracağız. Cihazımızı kutudan çıkardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kabel marka, ev için 25 metrekarelik alanı serinletebilen, şu an her yerde çok popüler bu Kabel markalı serinletici arkadaşlar. Hem klima gibi çarpmıyor hem de olabildiğince maksimum bir serinlik sağlıyor. Bütün salonlarda, yemek salonlarında, açık alanlarda bununla serinleniyor artık arkadaşlar. Elektrik tüketimi de oldukça az. Normal bir klimaya göre inanılmaz derecede az bir elektrik tüketimi var. 24 saatte 5 liralık bir yakıt sarfı, elektrik sarfı oluyor arkadaşlar. Şimdi ürünümüzü sizler için tanıtalım. Tanıtıma geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve mutlaka yorum yapmayı unutmayınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir fan var. Bunlar manuel, şu gördüğünüz parça manuel arkadaşlar, aşağı yukarıya. Arkada gördüğünüz yine bir paneller var arkadaşlar. Bunlar da otomatik olarak sağa sola dönüyor çalışırken. Gördüğünüz gibi burada bir su haznesi var. 25 litrelik bir su alıyor arkadaşlar. İster normal bir su koyabilirsiniz. Performansı artırmak istiyorsanız da soğuk su koyabilirsiniz. Suyumuzu da buradan koyuyoruz arkadaşlar. Biraz zor açılıyor. Basmalıymış arkadaşlar. Basıp çekiyoruz şöyle. Buradan da suyumuzu koyuyoruz. 25 litre suyu alıyor söylediğim gibi arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi timer var arkadaşlar. Bu zaman ayarlı yapıyor. Bununla istediğimiz süre zarfında çalışmasını ve ardından durmasını sağlayabiliriz. Burada modlarımız var. Yüksek 3 kademeli bir modumuz var arkadaşlar. Bu da swing dediğimiz, işte az önce şu gösterdiğim panellerin sağa sola dönmesini sağlıyor. Sleep dediğiniz zaten uyku modu. Cool ise arkadaşlar buna bastığımızda, aktifleştirdiğimiz zaman Su ile serinleme sağlıyor. Bunu pasif yaptığımızda suyu kapatıyor ve sadece vantilatör gibi çalışıyor arkadaşlar. Bu da gördüğünüz normal açma kapama tuşu. Bu ürünün arkadaşlar gördüğünüz gibi servisini Vestel üstlenmiş. Bu numarayı arayaraktan herhangi bir arıza olduğu zaman Vestel servislerinden faydalanabilirsiniz. 2 yıllık bir garantisi var. Burası da cihazın arka kısmı arkadaşlar. Paneller var. Burada bir file var. Bunun aynı zamanda da havadaki tozları içerisine alma, hapsetme gibi özelliği var. Havanın da tozlarını azaltabilirsiniz. Şuradan gördüğünüz gibi bakın buraları iki tarafta da var. Açaraktan bu filtreleri de temizleyebilirsiniz. Burada da enerji tüketim seviyesini göstermiş. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar cihazımızı çalıştırdık. İçerisine de 10 litreye yakın su koyduk. 10 litreye yakın su koyduk. Gördüğünüz gibi tuşlarımızı açtık. Soğuk için cool'a bastık. Cool'a bastığımızda soğuk su olmuyor arkadaşlar. Şu an gayet iyi serinletiyor. Gerçekten klimaya gerek yok ve doğal serin arkadaşlar bu. Klima gibi çarpma gibi, hasta etme gibi bir özelliği yok. Şu an evin içerisindeki sıcaklığı ve nemi görüyorsunuz arkadaşlar. Nem hiç yok denecek kadar az. Bir saat sonra tekrardan çekeceğim. Hep beraber farkı göreceğiz. Bir saat sonra farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Nem oranını da %56'ya çıkardı. Dereceyi de 28.9'a kadar düşürdü. İdeal bir makine diyebiliriz evler için. Tavsiye ederim ve şu anda gerçekten de popüler bir ürün. Alacaklara şimdiden hayırlı olsun.